BulutPress'ten herkese merhabalar. Bu eğitim videosunda sizlere e-posta hesaplarımızı daha güvenli hale getirmemiz için mutlaka kurmamız gereken, başkalarının bizim kimliğimizi taklit etmesini engelleyen D K I M kurulumunu, yani DomainKeys Identified Mail kurulumunun nasıl yapılacağını anlatmak istiyorum. Bunun için Google'da D K I M Record Generator diye arama yaptığımızda karşımıza çıkan sayfada burada oluş kayıtlarımızı oluşturacağız. Oluşturmak istediğimiz domainin adını yazıyoruz. Ben burada D T Y mim nokta com nokta T R için bu işlemi yapacağım. Selektör kısmına S bir yazıyoruz. Key uzunluğu kısmına da bin yirmi dört yazıp Generate düğmesine basıyoruz. Sayfanın altına geldiğimiz zaman bunu burada göreceğiniz gibi S bir nokta domain key nokta d t y mim nokta com nokta t r'nin subdomaini olarak bunu eklememiz gerekiyor. O yüzden bunu kopyalıyorum ve Cloudflare hesabımızda D N S sekmesine giriyorum. Bunu T X T olarak oluşturmamızı istiyor. O yüzden buradan T X T'yi bulalım. Buraya subdomainimizi yazıyoruz. Az önce kopyalamıştık. Şimdi de değer olarak da alttaki kısmı kopyalıyoruz. Buraya da content kısmını da bu değeri yapıştırıp kaydet tuşuna basıyoruz. Şimdi D N S kayıtlarımızı oluşturduk. Bunun bir de e-mail sunucumuza eklenmesi lazım. Burada gördüğünüz private key'i güvenli bir yere kaydedin. Bunu kopyalayın. Buradaki private key yazan anahtar bizim BulutPress sunucularına eklememiz gereken anahtar. Bu private key'i kopyaladıktan sonra içeriğinde hiçbir değişiklik yapmadan bunu bir yere kaydedin ve kaydettiğiniz bu anahtarı bize destek talebiyle gönderin. Siz bize bunu gönderdiğiniz zaman D K I M kurulumunu biz sizin için gerçekleştirmiş olacağız. Birlikte hep daha iyi.